Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın göz kamaştırıcı güzelliğiyle paylaştığı en özel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videolarla yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz karelerinden hazırladığım yeni videolarımı, yepyeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, yepyeni kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.